Ali Karahasanoğlu. Avrupa'da hukuk var diyenler Gazze'lilerin katilleridir. Düne kadar C H P'lilerden başlayın Gelecek Partililere kadar, Devalardan başlayın İyi Partililere kadar, Saadet'ten başlayın sosyalistlere kadar, hatta üniversitelerde hala akademisyen olarak görev yapan ama kendi ülkesine gerçek dışı verilerle hakaret üstüne hakaret eden akademisyenler, anayasal statüsü olan meslek kuruluşları, başta barolar ve tabip odalar olmak üzere soldan çarklı isimlerin kontrolündeki sözde sivil toplum kuruluşları. Hemen hepsi Türkiye'de hukuk yok, adalet yok, onun için de Türkiye'ye yabancı yatırımı gelmesi mümkün değil diyorlar, algı oluşturuyorlardı. Parayla yaptırılan sözde araştırma sonuçlarına göre Türkiye'nin hukukun üstünlüğü endeksinde sonlardan on beş yirmi ülke arasında olduğunu ileri sürerek kendi ülkelerine hakaret ediyorlardı. Darbeyle yönetilen ülkeleri bile hukuka Türkiye'den daha fazla saygılı ülke olarak tanıtmaya çalışıyorlardı. Adamın ülkesinde darbeci varsa orada hukukun daha neyinden bahsedebilirsiniz ki? Ama işin gerçeği hukukun iflas ettiği o ülkeleri aklamaktan ziyade Türkiye'yi sonuncu göstermek için de tüm çabaları. Bosna'daki katliama seyirci kalan, hukukun üstünlüğü endeksinde en zirvede görünen ülkeleri sıralayarak bunlar ne yapmışlardı katliamı önlemek için? Hangi adım atmışlardı? Hangi Sırp katliamcısının ülkelerine gelişini yasaklamışlar veya yakaladıklarında Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne teslim etmişlerdi sorularını sorduğumuzda mazide olanlara amma da meraklısınız Ali Bey deyip konuyu geçiştiriyorlardı. Rusya'nın Afganistan'ı işgalini hatırlatsak yine benzer gerekçeyle karşı çıkıyorlardı. Geçtiğimiz yıllarda verdiğimiz bir örnek adeta elimizde patlatılıp Avrupa ülkeleriyle Amerika kutsanıyor. Türkiye'de ise hukukun olmadığı iddiası gerçekmiş gibi kamuoyuna kabul ettirilmeye çalışılıyordu. Öyle ki Avrupa'nın Türkiye'ye yönelik ahlaksızca tavırları bile ne milliyetçi geçinen İyi Partililere ne de muhafazakar insanları uyandırmıyor, en azından düşünmeye yönlendirmiyordu. Öyle ya, A B Türkiye için siz aldık alacağız derken yıllardır kapıda bekletip öte tarafta Kıbrıs'ın tümünü temsil eden Rum kesimini A B'ye bir çırpıda almadılar mı? Türkiye'de hukuk yok diyen muhalefet partilerinin genel başkanları, akademisyenler, meslek kuruluşları hep birlikte bu ne rezilliktir, bu ne soytarılıktır, siz ne kadar ahlaksızsınız, Kıbrıs'ın bir bölümünü tüm adayı temsilen A B'ye nasıl alırsınız diyerek Türkiye'yi ayağa kaldıracaklarına, hatta Avrupa'yı, hatta dünyayı ayağa kaldıracaklarına muhalefet partileri de, akademisyenleri de, meslek kurulu yöneticileri de suspus oldu. Suspus olmayı bir kenara bırakın, azizim, Annan planına evet oyu çıkması yanlıştı diyerek suçu Türkiye'ye yükleyip şaklabanlığın kralına imza atan Avrupalıları yine aklamaya çalıştılar. Gelelim bugüne. Bugün birinci haftayı dolduracağız. Aksa tufanı sonrasında bugün yedinci gün.
Kassam Tugaylarının cevabı birinci haftasında ama İsrail'in Filistinlere yaşattıkları zulümler, katliamlar aylardır hatta yıllardır tüm dünyanın gözü önünde sergileniyor. Avrupa Birliği'nden İsrail'e küçücük bir yaptırım uygulandı mı? Amerika'dan küçücük bir müeyyide uygulanacağına dair bir açıklama duydunuz mu? İran nükleer çalışmalar yapıyor diye yaptırım üstüne yaptırım uygulayanlar, İran'la yetinmeyip işin boyutunu Türkiye'de genişletmeye kalkışanlar, boş verin İsrail'e bir yaptırım uygulamayı, şimdi resmen katliamlara destek çıkıyorlar. Amerika ne yapıyor? Savaş gemisini Filistinlileri korumak için yollayacağına, Gazze'liler katliama maruz kalmaması için yollayacağına, tam aksine İsrail'in Gazze'lileri vurması sırasında İslam ülkelerinden Filistin'e bir yardım gelecek olursa onu önlemek için bölgeye savaş gemisi intikal ettirildi. İsrail daha rahat katliam yapabilmesi için Amerika açık desteğini verdi. Almanya desteğini verdi, Fransa desteğini verdi. Hani bu ülkelerde hukuk vardı? Hani bu ülkelerde adalet vardı? Hani neredesin C H P'nin tepesindeki Kemal Kılıçdaroğlu? Neredesin milliyetçilik iddiasındaki Meral Akşener? Neredesin Ahmet Davutoğlu? Neredesin Ali Babacan? Çıkın bize izah edin. İsrail'in katliamlarının hukukun neresinde yeri var? Lütfen aklımızla alay etmeyin. Bize nanik yapmaya kalkmayın. Biz İsrail'de hukuk var diye bir iddiamız olmadı demeyin. İsrail'in katliamlarına açık destek veren Amerika içinde, Almanya içinde, Fransa içinde orada hukuk var diyenler sizlersiniz. Ve şimdi sıra birilerinin maskesini indirecek can acıtıcı soruda. Türkiye'de Osman Kavala üzerinden algı üretip serbest kalmalıydı diyenler, bunun üzerinden Türkiye'de hukuk yok diyenler ama bugün İsrail'in Gazze enkaza dönecek tehdidine karşı tüm dünyanın ayaklanması için çağrıda bulunmamalarını nasıl yorumlamalıyız? Öldürülen her Filistin'in kanında Avrupa'da hukuk var diyerek övgüde bulunanların da parmak izi vardır dersek haksızlık mı etmiş oluruz? Avrupa'yı alkışlıyorsunuz. Amerika'yı alkışlıyorsunuz. Onlar da İsrail'in katliamlarına onay veriyorlar. İsrail meşru müdafaa hakkını kullanıyor diyorlar. Bu durumda İsrail'in öldürdüğü her Gazze'li için hem Amerika'nın hem Avrupa'nın suçu var. Hem de bu ülkelerde hukuk olduğunu söyleyen bizim mahalledeki tüm siyasetçilerin sorumluluğu var dersek yanlış mı söylemiş oluruz? Akit gazetemizin haberlerini okuyacaksınız. İsrail Enerji Bakanı İsrail Katz, esirler dönmeden Gazze'ye gıda, su ve elektrik yok diyor. İsrail Sağlık Bakanı Moshe Arbel daha vahimini söylüyor. Yaralı Filistinlilerin tedavisi yapılmayacak. Hadi göreyim sizi. Türk Tabipleri Birliği konuşsun, barolar konuşsun, siyasiler konuşsun. Yaralının tedavi edilmemesi ne demek diyerek dünyayı ayağa kaldırsınlar. Türk Silahlı Kuvvetleri için iftira atan Şebnem Fincancı çıksın ortaya. Yaralı tedavi etmemek insanlık suçudur desin. Desin de görelim samimiyetlerini, görelim dürüstlüklerini.